Gebelikte diş tedavisi yapılır mı? Gebelikte diş tedavisi yapılabilir. Özellikle acil durumların hiç geciktirilmemesi gerekir. Çünkü hem dişe zarar verebilir hem de örneğin bir enfeksiyon varsa bu ilerleyerek apse olabilir ya da daha fazla hastaya sıkıntı yaratabilir. O yüzden gebelikte diş problemi yaşayan hastaların mutlaka diş hekimiyle görüşmesi ve tedavilerini hızlı bir şekilde yaptırmaları önerilir. Eğer diş hekimi bir çekim de dahil, cerrahi tedavi dahi önerse yapılabilir. Bir film çekilmesi gerekiyorsa hastayı koruyarak, bebeği koruyarak kurşun önlüklerle film çektirilir. Yani özellikle panoramik filmden bahsediyorum. Bunun dışında antibiyotik gerekliyse gebelikte güvenli bazı antibiyotikler var. Bunlar kullanılabilir. Ayrıca lokal anestezi de, adrenalin içermeyen lokal anestezi gebeliğin her döneminde uygulanabilir. Tabii ki ideal olan bir kadının gebe kalmadan önce bir diş hekimini düzenli olarak görmesi ve varsa mevcut problemlerinin giderilmesidir. Ancak eğer buna rağmen gebelikte sorun oluştuysa bunun için diş hekimine gitmekten asla çekinmemelerini öneririm.